King of Quadcopters izleyenleri ve takipçileri, bugünkü videomuzda size CX firmasının çıkardığı quadcopterleri göstereceğim. 1 numara. Bu quadcopter tahmin ettiğiniz gibi CX-10 quadcopteridir. 2 numara. Bu quadcopter CX-10'dan daha yavaş olan CX-10A. 3 numara. Bu da size söylediğim CX-30 quadcopteridir. 4 numara. Bu da CX firmasının yaptığı en büyük olan ve kameralı CX-20'dir.
Evet arkadaşlar, videomuzun kısa olmasını sizi mahcup ettiyse daha sonraki videolarımızı da uzun yapacağım. Bir sonraki videomuzda size bir sürprizim olacak arkadaşlar. Ve tabii ki bu sürpriz sizi sevindirebilir ve kesinlikle abone sayımızı arttırabileceğine eminim. Arkadaşlar, böyle videolarımızın daha fazla gelmesini ve sizin de bu kanala çıkmanızı istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.